Sevgili öğrenciler, içinde bulunduğumuz bu günlerde evlerimizde geçireceğimiz vakitleri daha verimli ve daha eğlenceli hale getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun için sizlerle iki çalışma yapacağız. Çalışmamızdan bir tanesi kedi ve köpeklerimizin konforlu yatabilmeleri amacıyla bir kedi köpek yatağı çalışması. Bu çalışma için gerekli malzemeleri söyleyeceğim size. Evimizde kullanmadığımız tişört veya bir kazak, mezura veya cetvel, iğne, ip, makas, bir miktar pamuk, elyaf veya yün. Üçünden herhangi birisi. Ben elyaf buldum. Bunları getirdim. Şimdi yapmaya başlayabiliriz çalışmamızı. Yalnız başlamadan önce daha önce sizlere yapmış olduğum bir çalışmayı göstereyim. Bu tamamen artık kullanılmayan bir kazak. Evde buldum. Bunu sizler için diktim. Kedinizin konforla, yumuşacık bunun içerisinde yatacağına inanıyorum. Bunun etrafını istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Pomponlar yapabilirsiniz. Renkli düğmeler dikebilirsiniz. Veya böyle sade kullanabilirsiniz. Ben böyle sade tercih ettim. Ama siz istediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi yapıma başlayabiliriz. Evde kullanılmayan bir tişört. Herkesin evinde bulabileceği. Bu kazak da olabilir, örgü kazak da olabilir. Biraz önce göstermiş olduğum örnek kazaktan yapıldı. Bunun iki koltuk altından mezuroyla tutuyorum ve cetvelle çiziyorum. Daha önce çizmiştim. Bu şekilde. Daha sonra buradan iğne ve ip yardımıyla dikiş yapacağım. Tişörtümün alt kısmını, bel kısmını ortada 3'te 1 boşluk kalacak şekilde 3 parça olarak düşüneceğim. 3'te 1 boşluk kalacak şekilde iki kenarından yine aynı şekilde dikeceğim. Şimdi geçebiliriz dikiş işlemine. Makine dikişi şeklinde. Makine dikişi nasıl yapıyoruz? Geriye dönerek bir önceki dikişin ucundan batırıyorum ve biraz ileriden çıkartıyorum. Geriye dönüyorum. Bir önceki dikişin ucundan batırıyorum. Çok küçük olmasına gerek yok makine dikişimizin. Biraz ileriden çıkartıyorum. Bir önceki dikişin ucundan batırıyorum. Biraz ileriden çıkartıyorum.
Sürekli aynı işlemi yaparak sonuna kadar dikiyorum. Evet, şimdi dikiş yerlerini tamamladık. Burayı makine dikişi. Aynı şekilde etek ucunu 3'te 1 bölümü boş kalacak şekilde boşluğu ortadan bırakıyorum. Dikişler tamamlandı. Dikilecek yerimiz bu kadar. Şimdi elyafımızı masamızın üzerine alıyoruz. Boşluktan içini dolduruyoruz. Elyafı dolduracağımız yerleri de söyleyeyim. Bu boş açık kalan kısımlardan önce bu kısmı dolduruyoruz. Yakadan bu kısmı dolduruyoruz. Kol ağzından başlayarak bu kısmı, diğer kol ağzından başlayarak bu kısmı dolduruyoruz. Doldurmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi elyafı doldurdum. Önce etek ucunda bırakmış olduğum boşluktan gövdeyi doldurdum. Yakadan üst kısmı doldurdum. Kol ağızlarından da iki kolun içini elyafla doldurdum. Şimdi dikiş işlemine başlıyorum. Önce etek ucundan açık olan kısmı dikeceğim. Daha sonra yakayı birleştireceğim. O kısmı dikeceğim. En son kolların birleştirilmesini göstereceğim sizlere. Evet, şu anda elyaf doldurduğumuz yerleri dikişini tamamladım. Yakasını diktim. Yani bu dikişlerde tamamen özgür dikin. Yakayı şu şekilde kendimce pileler yaptım. Daha sonra kolları tam omuz hizasından öne doğru katlıyorum. Yarısı arkada kalacak, yarısı önde kalacak şekilde buraya iğneliyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Yarısı arkada, yarısı önde kalacak şekilde iğneliyorum ve bunu buraya sabitliyorum. Evet, kedimizin yatağı bitti. İstiyorsanız başta da söylemiştim. Süsleyebilirsiniz, etrafını pomponlar yapabilirsiniz. Renkli iplerle işleyebilirsiniz. Size kalmış. Evet, ikinci çalışmamıza geçiyoruz. İkinci çalışmamız meşrubat bardaklarımızı bu şekilde renklendireceğiz. Bunun için gerekli malzemeler: temiz bir su kabı, kürdan, peçete, renklendireceğimiz meşrubat bardağı ve renkli ojeler. Renkler tamamen sizin zevkinize kalmış. Ojemi bir miktar suyun içerisine damlatıyorum. Daha sonra ikinci renk ojemi yine aynı şekilde damlatıyorum.
Ben 3 renk oje kullanıyorum. Daha sonra Ebru sanatında olduğu gibi ojelerimi kürdan yardımıyla birbirine suyun içerisinde çok dağıtmadan, çocuklar buna dikkat edin. Suyun içerisinde çok ani hareketler yapmayın. Aksi halde tamamen suyun içerisinde dağılır. İstemediğiniz sonuçlar oluşabilir. Ben şu şekil uygundur benim için. Şimdi bardağımı elime alıyorum ve bardağımın suyun yüzeyinde elimle şu şekilde çeviriyorum. Evet, suyun içerisinden bardağı çıkarttım. Bakın görüyorsunuz, tabanını da yaptım. Daha sonra bardağımı çok fazla kuruması için peçetenin üzerine bırakacağım. Çok fazla hareket ettirmiyorum ve bu şekilde kuruması için peçetenin üzerine yerleştiriyorum. 15-20 dakika yeterlidir. Kuruduktan sonra bardağınızla meşrubat servisi yapabilirsiniz. Daha önce şöyle bir çalışma yapmıştım. Bunu da göstereyim. Bu da sadece tabanı. Tabanında böyle bir uygulama yaptım. Bunu yan tarafında. Evet çocuklar, çalışmalarımız burada sona erdi. Umarım sizler de çalışmaları yaparken güzel vakit geçirmişsinizdir. Sağlıcakla kalın.